Seleme bugün bir anime anlatacağım çünkü neden olmasın P R T iki. Bize bir kişi gelmişti ve onun kızı vardı, benden dört yaş büyük. Sonra bizim ev okula yakın, o kızla okula gidelim dedik. Sonra biz okula gidince banka oturduk, öte tarafta ise iki abi vardı. Bize bakıp durdular, biz de utandık, sonra bizi yanlarına çağırdılar. Biz gittik, sonra iyi birileri çıktılar, sohbet ettik. Sonra abinin birin tel çaldı, konuştu, kavga mavgadan falan bahsetti. Sonra koşa koşa gittiler, biz ne oldu deyince sonra cevap verelim dediler. Biz gelmelerini bekledik, bir saat sonra falan geldiler ve abinin birinin alnı çizilmişti ama büyük bir çizikti. Sonra elinde de kanlı bıçak vardı, sorduk ve kavgaya gitmişler. Bu abinin biri bıçakla çocuğun elini mi çizmiş, ondan kanmış ve alnı da onsuz çizmiş, kısacası kavga etmişler, iki kişiye karşı altı yedi kişi falanmış. Sonra biz konuştuktan sonra gittik oradan, annemgil ile yüz bir gidecektik, abiler yanımızdan geçti, bize seslenecekler, ödümüz koptu, neyse ki sadece baktılar. Anim buraya kadardı ve de kendinize birinci bakın aşklar.